Ee, Miate'ye. Miate'ye bakalım. Bol bol ceviz yiyin, ceviz tüketin. Sabahları. Doğal beslenin. Şimdi e, evet, Miate'ye geldik. Miate'nin durumu ne? Hemen bir bakalım. Arkadaşımıza yardımcı olalım. Arkadaşlar Miatek de desteğe gelmiş, tepki yükselişi yapıyor. Yalnız bu çok ucuz bir hisse değilmiş. O yüzden e, yani sıkıntı çıkartmış. E, inşallah çok ciddi seviyelerden yakalanmadınız. E, trendinde şu anda. Trendinde. Yani trendinde bu hisse şu anda. Bakın piyasa aralığı bu. Evet. Piyasa aralığı bu. Vitamin kullanmayacaksanız da bizim çiğ köfteciden bir çiğ köfte söylerim size. Bütün vitaminler var. <laughs> Yani öyle de bir acısı var. Yani böyle yani zaten adam böyle zeka fışkırıyor. O derece vitamin var yani. Şimdi e, durum bu arkadaşlar. Miatek'teki durum bu. Piyasa aralığına girmiş e, ama e, yani bir yere gideceğim demiyor şimdilik. Yukarıları zorlayabilirim diyor. Gelecekte bir yerlere gidebilir. Şimdi gidemese de. Ee, bir de ne gördüm ben? Yani endeks düzeltme yaparsa bu düşebilir yani. Hala desteklerinden uzak. Tekrar destek almak isteyebilir. Yeni alıcılar varsa ben tavsiye etmiyorum. İyi bir düşmesi lazım. Ben şimdi size piyasa aralığını da vereceğim. Piyasa aralığından da bahsedeceğim. Evet, dolar bazında da yine aynı şekilde gözüküyor. Direnç yapmış. Bakın şu anda da dirence takılmış. Aşağıda düşebileceği yeri de önlem alınması gereken yeri de var. Yani endeks düzeltme yaptığı zaman, kötü olduğu zaman bir ara bu da kötü olabilir gözüküyor. Bir de B S A indikatörden kontrol edelim. E, işimizi kolaylaştıralım. B S A indikatör. Hemen açalım onu da. Açılsın, oradan da bir göz atalım. Evet. Ne diyor? Hemen bakıyorum. Miatek. Miatek. Evet. E, tamam. Bu bölünmüş galiba bir de. Yanlış görmesem. Bölünme oldu mu bilmiyorum ama e, arkadaşlar tamam, güzel düşmüş. Trendine gelmiş bu ise ben e, düşündüğüm gibi. E, yalnız düzeltme yapabilir. Alım yerleri var. Yine aşağıda yüzde yirmi düşebileceği yeri var. Yukarısı direnç. Endeks iyi olduğu sürece yukarıda tepki bekleniyor. Yani biraz yukarıları zorlar bu. Endeks e, farkını yapar. Zorlayabilir. Zorlamış, yine zorlayabilir. E, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın piyasa aralığını veriyorum. Bu piyasa aralığı. Bu hisseye verilecek rakamlar ve satılacak rakamlar. Şimdi bu hissenin e, burası dirençmiş. Aşağıda yüzde yirmisi var. yüzde otuz otuz beşe kadar da kaybettirebileceği halihazırda seviyesi var. Piyasa aralığı aşağıda yüzde otuz beşe kadar dayanıyor. Yukarıda da yine keza aynı. Çok şaşırmadım. Ee, yani iki tarafa eşit yerde bırakmışlar hisseyi. Ee, takdir ederseniz tam ortada bırakmışlar piyasasının. Şimdi e, bu hisse piyasasının tam ortasında arkadaşlar. Yukarıyı zorlayabileceği yeri de var.
Alırken dikkatli olun, giderken almayın. Düştüğü zaman tercih edin bu hisseyi. Diyor ki arkadaşlar yukarıda kırk lirası var. kırk beş elliye kadar da potansiyeli var. kırk beş elli. Yani yukarıda e, kırk lirası direnç, kırk beş ve elli liraya kadar da görmek istediği seviyeleri var. Bu tepki yükselişi yalnız. Bir yere gitmeyecek. Aşağıda da hala hazırda yani şimdi yükseliyor, tamam yükselişe geçmiş, görmüş zaten aşağıyı da, şimdi yükselişe geçmiş ama sonrasında hani e, yeni alacaklar için söylüyorum. Buradan alıyorsanız e, yirmi sekiz yirmi beş lira, hatta mümkünse yirmi liralara kadar paranız olsun. Orta vade düşünüyorsanız. Şimdi notumuzu da alalım, daha iyi anlarsınız. Bakın bu hisse piyasa aralığı kaçmış bunun? yirmi beş lirayla elli lira arasında arkadaşlar bu hissenin piyasa aralığı. Bakın şimdi yazayım, daha iyi anlayacaksınız. MIATK. Diyor ki bu hisse şu anda piyasa aralığı yirmi beş lirayla elli lira arası. yirmi liraya kayabilirmiş yalnız. Yani yirmi yirmi beş arasında bir seviyeye kayabilirmiş. yirmiye de paranız olsun yine. Orada endeks farkından dolayı desteklerinden kayma olup yirmi beşin altına da sarkma durumu olabilir. Piyasa aralığı bu. En yakın direnci kırk lira. Orayı her zaman görebilir. Bir de kırk beş lirada ara direnci var. Bunlar ara direnç. Ama potansiyel yükseliş yapabileceği seviye elli liraya kadar şimdilik gözüküyor arkadaşlar. O da endeks falan kötü olmazsa. Endeks kötü olursa kırk lirayı kıramayabilir bu. Hani kırk kırk beşi görür düşer. Orada endekse de bakarsınız. Endeksin etkisi olur orada.